حروفي في ربوع بياني، وأتى القصيد بأروع الألحان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Kardeşlerim, en son Ebu Bekir radıyallahu anh'unun telkinleri ve ısrarlarıyla Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ve beraberindeki 35-40 kadarıyla Müslümanın açık davetin göstergesi olan ilk fiiliyatlarında kalmıştık. Ve Kabe'ye gitmişler, müşriklerden tabiri caizse birçok azap ve ızdırap görecekleri darp ile karşılaşmışlardı. Ebu Bekir radıyallahu anhu da kendi isteklerinin ve telkinlerinin ve ısrarlarının neticesinde bu darp konusunda temsilci olarak ilk temsilciliği sergilemiş diyebiliriz. Evet, artık müşrikler İslam'a karşı yıldırma politikalarından birisi olan fiziki darp ve işkence vari yöntemlerini uygulamaya koymuşlardı kardeşlerim. Ve bu koydukları tepki de sert olmuştu. Giderek Müslümanları dinlerinden dönmeleri için onlara ibret olsun diye düşmanlıklarında çok aşırıya gitmeyi tercih etmişlerdi. Ve bu yapacaklarını genel olarak uyguladıkları insanlar o toplumda 3. sınıf olarak kabul edilen, köle olan, onlara sahip çıkanın olmayacağı insanlardı ya da mustazaf olan insanlardı. Çünkü hür olan kabile mensubu olan bir Müslümana bunları yapmaları çok kolay değildi. Çok çok büyük tepki toplayacaklarını biliyorlardı. Kısmen de güttükleri siyaset onların açısından işe yaramıştı gerçekten. Bu zulümleri yaparken kimsesiz, sahipsiz olanları tercih ediyorlardı. Çünkü seslerinin çıkmaması lazımdı. Arkalarında bir dayılarının olmaması veyahut da bu konuda kendilerini şikayet edecekleri bir mercisi bulunmayan insanları tercih ediyorlardı. Zihinlerdeki şu bilgilerimizi bir tazeleyelim isterseniz kardeşler. Kuffara olan kininiz kabarsın, Müslümanlara olan merhametiniz tavan yapsın. Yasir ailesi işkencelerde sembol bir isim haline gelmiştir. Bunu geçmişte dinlediğiniz ya da okuduğunuz siyerlerden görmüşsünüzdür. Yasir, Yemenli bir kabileye mensup bir ailenin Malik Haris isminde bir ailenin 3 kardeşinden, 4 kardeşinden birisiydi kardeşlerim. Aslında 4. kardeşleri de vardı. Lakin 4. kardeşleri kaybolduğu için onu aramak için Mekke'ye kadar gelmişlerdi. Aramışlar ama bulamamışlardı.
Haris ve Malik Yemen'e geri dönmeyi tercih edip geri dönmüşler ama Yasir ise Mekke'de kalıp orada yaşamaya karar vermişti kardeşlerim. Ebu Huzeyfe İbni Mughire ile bir anlaşma yapmak istemiş ve yapmış da onun kölesi, işçisi olmaya karar veriyor. Ebu Huzeyfe ilerleyen zamanlarda Sümeyye bin Tehayyat isminde bir cariyesiyle evlendiriyor Yasir'i. Onlardan da Ammar ve Abdullah isminde iki evlatları oluyor. İslam Mekke'de zuhur ettiğinde ailecek İslam'a giriyorlar ve gizliyorlar belli bir müddet İslamlarını. Daha sonra açığa çıkınca Mahzumoğulları, tabirimi maruz görün, kuyruğuna basılmış ite dönüyorlar. Ebu Cehil de tabii ki. Onları öğlen sıcağının güneşin tam tavan yaptığı sırada kardeşlerim güneş toprağı kavururken çöle götürüyorlar. Kum sıcağının 60 derecenin üzerindeyken üzerlerini çıkarıp yatırıyorlar. Önce dövüyorlar, sonra kızgın kuma sırt üstü yatırıyorlar. Çığlıklar içerisinde inliyor tabi Yasir. Vadiden onun inleme sesleri geliyor kardeşlerim. Sonra yuvarlıyorlar, yüzüstü yatırıyorlar. Soğumuştur çünkü sırtının üzerinde durduğu yerler. Yüz üzeri başka bir tarafa deviriyorlar. Yine bu sefer vücudunun diğer kısmını hiç vücudunun değmediği, dokunmadığı tarafa doğru çevirip orayı da tabiri caizse bir piliç gibi kızartıyorlar kardeşlerim. Daha sonra başka başka kumlar da evire çevire kızartırcasına vücudunu yakıyorlar. Oğlu Ammar yan tarafta gergiye koyulmuş, ayakta duruyor. Karısı Sümeyye yere kazık bağlanmış. 4 tane ellerinden ayaklarından gerile gerile bağlanmış oralara. Başka bir rivayete göre iki deveye ellerinden ayaklarından bağlanıyor ve develer ters istikamette sürüklenmek için hazır kıta beklerken karısının ağıtları ve oğlunun hıçkırıkları arasında kızara kızara bağıra bağıra can vermek üzere bekliyor Yasir. Osman radıyallahu anhu diyor ki bir gün Resulullah aleyhissalatü vesselam elimden tuttu. Bir vadide yürüyorduk. Yasir ailesinin işkence gördüğü yere geldik. Onların o haline Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam çok üzüldü. Yasir Resulullah aleyhissalatü vesselama dedi ki o halinde, ey Allah'ın Resulü, bu her zaman bu şekilde böyle devam mı edecek dedi. Bir soru sordu. Şu soru sormanın zerafetine, o zorluk altında dahi şu sadakate, şu üslubun güzelliğine bir bakar mısınız kardeşlerim? Şu sözler çıkmıyor o temiz ağızlardan. Neye iman ettiğini, niye iman ettiğini biliyor çünkü. Almış terbiyeyi. Şu başımıza gelenler hep senin yüzünden. Bu hale hep sen sebep oldun. Allah'a nasıl hesap vereceksin? Bir de karşıma geçmişsin beni izliyorsun bu haldeyken demiyor. Biz ne yaptık da bu haldeyiz demiyor. İsyan sözcükleri dökülmüyor o güzel temiz dillerden. Kimseyi suçlamıyor. Peki neden?
Çünkü bunun eğitimini almıştı. Ona denilmişti. İman ettim dedikten sonra imtihanlar gelecek. Zorlanacaksın. Dininden döndürülmek isteneceksin. Malınla, canınla imtihan olacaksın. Canından ol, dininden olma denilmişti. Eğitimin semeresini, meyvesini veriyor. Ne meyve ama, değil mi? Kim? Hangimiz tattık bu meyveyi? İstihbarat alıp bir kenarda senin şununla bununla ne işin var diye sordu diye, karakola gidip ifade verdi diye, 3 gözaltı geçirdi diye, sakallarını kazıyan, Müslümanlardan değilmiş gibi süs vermek için kravatlı dolaşan, düğüne cenazeye icabet etmeyen, selam vermemek için Müslüman görünce yolunu değiştiren, aynı karede yer almamak için herkesle irtibatını koparan, gizli bir Müslüman hayatı yaşamayı kendine misyon edinen bir güruh olacaktır. İmanın hemen sonraki imtihanların terbiyesini, ilmini, imtihan ahlakı vermediğiniz her Müslüman için Yasir'in o sorusu vardı ya hani, bu hep böyle mi devam edecek ey Allah'ın Resulü demişti ya. Cevap şu oldu Allah'ın Resulü'nden: sabredin ey Ali Yasir, Yasir ailesi, muhakkak buluşacağımız yer cennettir dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Dua etti onlar için. Ya Rabbi, Yasir ailesine mağfiret et dedi. Ettin de zaten dedi. Sonra çok geçmeden acılar içinde kızara kızara ruhunu teslim etti Yasir. Allah ona rahmet etsin. Burada bir taş atmam gereken duygusal bir taife var kardeşlerim. Zaten duygusal insanlar hep bu rollerde olurlar. Alışın artık. Telkin edin, eğitin ki zarar vermesin duygusal kardeşlerimiz ümmete. Kamplarda Müslüme bacılarımız var. Rahman olan Allah El-Fettah ismiyle çözsün esaret bağlarını, açsın özgürlük kapılarını. Bacılarımızın, kardeşlerimizin esaret zamanları bitsin ve geçirdikleri zamanlar cennetin kapısını açılması için sebep olsun onlara. Allahümme amin. Vallahi yüreğimiz yanıyor, içimiz acıyor. Özelde onlar için, genel olarak nerede bir mazlum varsa hepsi için. Ama imkanlar ve durumumuz hasebiyle şu an sadece dua etmekle yetinen kardeşlerimiz var belki benim gibi. Bazı abiler, bacılar da var ki açıktan platformlar kurup bizatihi mazlum olan abiler, ablalar için maddi ihtiyaçlarını gidermek için çalışma yapıyorlar. Burada bir şey yok zaten benim açımdan. Bunu Allah rızası için kendine görev bilip uğraşana Allah o mazlumlara verdiği ecirden eksiltmeden versin. Amin. Ama bir bakıyoruz ki bu şekilci abiler, ablalar kendi amellerinin güzelliklerini bırakmış. Nasıl bir nimete Allah onları düçar etmiş onun farkında değiller. Müslümanlara salça oluyorlar.
İşte kimse bacılarımıza sahip çıkmıyor. Para istiyoruz, kimse para vermiyor. Durumlarını da paylaşmıyor bile. Bunlar münafık, korkak diye Müslümanları tenkit ediyor, itham ediyorlar hem de münafıklıkla. Aman Allah'ım, ne büyük bir zulüm bu. O tip duygusal kardeşlere şunu sormak istiyorum. Sorumu maruz görün, Allah'a sığınıyorum sözün çirkinliğinden. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da korkak ve münafık mıydı size göre? Yasir ailesini o halde gördüğü halde onlara yardım elini uzatmadı. Zulüm görür halde terk etti. Ölüme terk etti. Normalde bize söylediğiniz benim anlatmama göre az kalır değil mi? Demek ki neymiş? Her şeyler imkanlar ve şartlar dahilinde icra ediliyormuş. O zaman ne yapmamız lazım? Demek ki utanmamız lazım yersiz ithamlarımızdan. Yaptığımız zulümlerden tevbe etmemiz lazım bence. Yoksa Allah ağzınızdan çıkanlarla bir imtihan eder sizi ki bu olmazsa olmaz bir gerçektir. Bir sorguya alındığınızda senin Irak'a, Suriye'ye yardım topladığını söylüyorlar, ne dersin dediklerinde yalan konuşmayı kendine görev bilirsin. Aklına esaret gelir, bir de sevdiklerin gelir de tevilin dibine vurursun korkudan. Cesaret naraları, durumları yaptıkların aklının ucuna bile gelmez. O korkaklık ve münafık alameti olan yalanlarınla yüzleşmek zorunda kalırsın. Allah muhafaza. Her neyse, konumuza dönelim inşallah. Ben sadece herkes konumunu ve durumunu bilsin istedim. Daha fazla vakit israfına gerek yok kardeşler. Başka bir yiğidi hatırlayalım mı? Size demircilikle uğraşan bir yiğit. Erkam'ın evi Darul Erkam kurulmadan önce Müslüman olmuş bu yiğit. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onun yanına uğruyordu arada sevdiği için. Müşriklerden birisi onları görünce o yiğidin sahibesi olan köleydi bu yiğit. Kadın olan efendisine söyledi şikayetini. Kadın Müslüman olduğunu öğrenince kölesinin onu çağırdı yanına. Ateşte kızdırdığı demiri başına koyup başını dağladı. Acı içinde kıvrandı. Evet, düşündüğünüz gibi Habbab bin Eret'ten bahsediyorum. Habbab durumunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a şikayetlendi bir nevi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onun için dua etti. Ya Rabbi sen Habbab'a yardım et dedi. Sonra o kadının birden şiddetli bir ağrı hasıl oldu kafasında. Ne yaptığını bilmiyordu. Kafayı yemiş gibi hareketler yapıyordu. Ağrıdan kafasını sağa sola vuruyordu. Köpekler havladıkça o da havlıyordu. Durumunu gören tabipler gidip başını dağlatman gerekir senin için dediler.
İlahi adaletin güzelliğine bir bakın kardeşlerim. O da geldi kölesi olan Habbab'a dedi ki, çabuk şu kızgın demiri kızdır, başımı dağla diye emir verdi. O da kızgın demirle kadının başını dağladı kardeşlerim. Muhakkak ibret almak isteyenler için ne güzel ibretler var değil mi? Yine Habbab'ın dilinden Hazreti Ömer'in hilafeti döneminde Ömer radıyallahu anh diyor ki Habbab'a, Allah için müşriklerden nasıl eziyetler gördüğünü bir anlatır mısın dedi. Habbab da şu şekilde anlattı. Önce sırtını açtı gösterdi. Sırtı sanki elek gibiydi kardeşlerim. Bembeyaz yaralarla delinmişti sırtı. Ömer radıyallahu anh diyor ki onu görünce, ben o gün gördüğümü başka hiçbir zaman görmemiştim. Sonra devam etti Habbab. Ey müminlerin emiri, bir gün benim için közlü ateş yaktılar. Sonra beni sırt üstü o ateşe yatırdılar. Sonra bir kişi de üstüme çıktı, gezdi üstümde. O ateşi ancak sırtımdaki yağlar ve dökülen sular söndürdü eriyerek. Bu gördüğün manzara onun eseri dedi. Neuzubillah. Allahu Ekber. Evet. Habbab bin Eret ile anlattığımız o ilk sahneye bir dönelim kardeşler. O sahnenin devamı var çünkü. Hani Osman radıyallahu anhu ile Allah'ın Resulü gördü ya onları. Dua etti ya. Ha, tam o sırada veya Ammar işkenceden kurtulduktan sonra Resulullah aleyhissalatü vesselamın yanına geliyor. Zulümler tavan yaptığı sıra, artık Müslümanların sabır ve takatlerinin bittiği bir sırada Habbab geldi Allah'ın Resulü'nün yanına sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü hırkasını başına yastık yapmış uzanıyordu. Dedi ki Habbab, bizim için yardım istemiyor musun? Allah'a dua etmiyor musun? Dedi. Allah'ın Resulü yatar vaziyette olduğu için şöyle bir doğrulup oturdu. Yüzü kıpkırmızı olmuştu kardeşlerim. Sonra şunları söyledi. Bir ümmete İslami hayatları boyunca yetecek telkinlerde bulundu. Sizden öncekilerden biri için bir çukur kazılıyor. O çukura atılıp kafasına kadar üzerine toprak atılıyordu. Sadece kafası dışarıda kalıyordu. Sonra başının tam ortasına testere koyup başını ortadan ikiye testere ile ayırıyorlardı. Bu hal bile onları dinlerinden döndürmüyordu. Demir taraklarla derileri, etleri kemiklerinden sıyrılıyordu. Bu hal bile onları dinlerinden döndürmüyordu. Vallahi bu günler bitecek. Bu iş tamama erecek. Hatta dünyanın bir ucundan diğer bir ucuna bir atlı süvari gidecek. Ve iki tane korkusu ve endişesi dışında hiçbir korku ve endişe taşımayacak. Bir, Allah korkusu. İkincisi de geride kalan koyun sürüsüne kurt saldırdı mı acaba, yoksa sağlam mı hala koyunlarım diye sadece bu endişeyi taşıyacak o gün insan. Fakat siz acele ediyorsunuz dedi. Kardeşlerim, Habbab'ın sorduğu sorular hesap sorma soruları değil.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a haşa ver şunun hesabını soruları değil. Ney peki? Azabın, işkencenin hasta ettiği, musibetlerin sarstığı, azapların takatini azalttığı bir bedenin sorduğu sorular onlar. Yoksa bu dinin hiçbir ferdinin İslam dininin gidişatından dolayı yaşamış olduğu bir takım olumsuzluklar ya da imtihanlardan dolayı şikayetlenmeye, hayıflanmaya, sorumlu olan insanlardan hesap sormaya hakkı yoktur kardeşlerim. Öyleyse bizler Allah Habbab'a rahmet etsin, Habbab'ın hayatından ve geri kalan, işkencelere maruz kalan sahabelerin hayatlarından istediğimiz gibi değil de hikmetli dersler çıkarmamız lazım. Daha niceleri var kardeşlerim. Abdullah İbni Mesud, Osman bin Mazun ve onlar gibi niceleri. Çocuklara deli diye kovalattırılan Bilal-i Habeş ve onlar gibi niceleri var kardeşlerim. Bu dini tercih ettiler diye kafirlerin yıldırma politikalarından olan işkence ve darplarına maruz kalıp ümmete bu konuda örnek teşkil eden nice ashabımız var kardeşlerim. Ama onların yaptıkları bizleri hiçbir şekilde yıldırmayacak. O yıldırma politikaları bizleri dinlerimizden döndüremeyecek. Allah bize hangi politikayla yaklaşırsa yaklaşsın kafirler, Rabbim bu din üzere sabit kalmayı, sebat etmeyi bizlere nasip etsin. Allahümme amin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.